Güzel bir bakla çorbası yapalım arkadaşlar. Buzluğa koymuştum, derin dondurucudan çıkardım doğranmış baklalarım. üç tane soğanım, üç diş sarımsağım, biber salçam, sıvı yağım, tuzum. En son yoğurt, yumurta, unla terbiyesini yapacağım arkadaşlar. Soğanları, sarımsakları rendeleyerek başlıyorum arkadaşlar. İki kafa soğanı rendeledim arkadaşlar. Üçüncü kafa bu. Tek elle rendelemek zor oluyor arkadaşlar. Sadece bu kadar gösterebilirim size. Ve sarımsaklarımı da rendeleyeceğim arkadaşlar. Sarımsakları ufak yerine rendeliyorum. Burada kapatıyorum arkadaşlar. Tek elle soğanı rendeleyemedim. Son soğanım zaten arkadaşlar. Baklalarımızı derin dondurucudan çıkardığım için buzlu arkadaşlar. Bunları şöyle bir güzel suya tutalım. Baklalarımız yıkandı. Soğanımız rendelendi. Bismillah diyerek başlayalım. Burada da suyu kaynıyor çorbanın arkadaşlar. Ocağı da yaktık. Çorbamızın yağsını koyuyoruz arkadaşlar. Soğanlar pembeleşinceye kadar güzelce kavuracağım arkadaşlar. Sarımsak da koydum. üç diş, üç kafa soğan koydum. Soğanlar orta boyda arkadaşlar. Ben kavurmaya devam. Soğanlarımız kavruldu arkadaşlar. Kokusu çıkmaya başladı. Biber salçası kullanıyorum arkadaşlar.
Bakla çorbasını biz çok yaparız Trakya'da. Genellikle bakla yemeği yapar herkes. Bizde Trakya'da çorbası da çok olur arkadaşlar. Eşim de çok sevdiği için ben bakla zamanı derin dondurucuya atıyorum baklalarımı. Ne zaman isterse çıkarıp yapıyorum arkadaşlar. Tazesi de aynı böyle yapılışı. Derin dondurucudan çıkardığınız zaman da bir su orada yıkadım gördüğünüz gibi. Soğanları kavurduk. Sarımsak da var üç diş. Salçasını koydum. Şimdi baklalarını koyuyorum arkadaşlar. Baklalarıyla güzelce bir kavuracağım. Bir çay kaşığı şeker atıyorum arkadaşlar. Baklaların kararmaması için kavururken. Biz kavurmaya devam arkadaşlar. beş dakika kavuruyoruz arkadaşlar. Baklanın lezzeti karışsın soğanlarla birbirine arkadaşlar. Kıvam alsın, güzelce lezzetlensin. Hemen suyunu verirsek lezzetli olmaz. Tencere yanıyor arkadaşlar. Hızlı açtık altını. Ocağı. Şimdi suyunu veriyorum arkadaşlar. Kaynak su veriyoruz. Ve daha su vereceğiz. Bu su az arkadaşlar. Tuz da atalım. Şöyle bir kaşık atmıyoruz bile arkadaşlar. Böyle karıştıralım. Yeniden sıcak su ilavesi yapacağım arkadaşlar. Tencereyi doldurana kadar bu az. Su az geldi. Çorbamız kaynıyor. Burada da ilave yapacağım su kaynıyor arkadaşlar. Burada da terbiyesini yapacağım onun. dört kaşık un var arkadaşlar. Bir yumurta sarısı, üç kaşık yoğurt koyacağım arkadaşlar. Unumuza su koyduk arkadaşlar. Güzelce eriteceğim bunu suyla. Ondan sonra yumurtanın sarısı, yoğurt, bir güzel tekrar çırpacağız arkadaşlar. İlk başlarken onu böyle tek çırpıyorum.
Unumuzu çırptık arkadaşlar. Yumurtanın sarısını koyuyorum. Şöyle koyalım. Yoğurdunu vereceğim arkadaşlar şimdi. Yoğurt da katacağım. Yoğurdunu da veriyoruz arkadaşlar. Şöyle bol bol üç kaşık da yoğurt arkadaşlar. Güzelce çırpıyoruz. Bunu süzerek vereceğim arkadaşlar çorbaya. Böyle direkt dökmeyeceğim. Evet arkadaşlar, çorba güzel kaynıyor. Suyumuzu da kaynattık. İlave ediyoruz. Burada da içine katacağım yoğurt, yumurta, un. Güzelce suyla çırptım arkadaşlar onu. Süzgeçten geçirerek çorbaya ekleyeceğim ama biraz kaynaması gerekiyor. Çorbanın lezzetlenmesi gerekiyor arkadaşlar. Baklalar biraz kaynasın. Sosu en son vereceğim. Bakla çorbamız kaynarken arkadaşlar ben bir Türk kahvesi yapayım. Cennet kafeye çıkayım. Kaynadıktan sonra gelir sosu veririm arkadaşlar. Burada bir mola verelim bakalım. Kahvemi aldım. Cennet kafeye çıktım arkadaşlar. Kahvede de bir sürü göz çıkmış. Şuraya bak. Nazar. Şöyle bir serin serin kahvemizi içelim arkadaşlar. Cennet kafe tam şimdi zamanı, serin serin buz gibi arkadaşlar. Gözler de patlıyor birer ikişer kahveden. Hadi bana afiyet olsun arkadaşlar. Yapar içerseniz sizlere de afiyet olsun.
Çorbamız kaynadı arkadaşlar. Terbiyesini yapacağım. Burada buraya katıp şöyle kesilmesin diye yoğurt, yumurta sarısı, un, su çırptım arkadaşlar. Buradan da suyundan alıyorum. Birden verirsem kesilme yapar. Süzerek dökeceğim arkadaşlar sosumu. Burada videoyu kapatacağım. Tek elle yapamam arkadaşlar. Şimdi süzerek buradan vereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tek elle de olsa süzgüden geçirerek veriyorum ama burada kapatacağım, karıştıracağım arkadaşlar. Bakla çorbamızın terbiyesini verdik. beş on dakika böyle karıştırıyorum ki kıvamını alsın. Kesilme yapmasın. Süzerek verdim arkadaşlar. Tam tarifini verdim. Bakla çorbası yapıp deneyecek olanlar memnun kalırlar arkadaşlar. Çorbamız olmuştur arkadaşlar. Yapan herkese afiyet olsun. Altını kapatıyorum. Kapağını kapatıyorum ya çorbamın arkadaşlar. Misler gibi bir çorba oldu.